Merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin Kara. Bugün sizlerle birlikte Sony'nin yepyeni akıllı cep telefonu Xperia E beş inceleyeceğiz. Çıkardığı yeni telefon modelleriyle kullanıcılara daha iyi bir deneyim sunmayı hedefleyen Sony, üst segment Android kullanıcılarının yanı sıra fiyat performans telefonları ile de ön plana çıkmaya devam ediyor. Çok değil, yaklaşık iki ay önce Xperia X modelini incelemiştik. Şimdi ise elimizde E beş modeli var. İsterseniz cihazı yakından tanıyalım. Sony'nin E beş modelinde üç ana madde ön plana çıkıyor. Birincisi uzun pil ömrü, ikincisi daha fazla depolama alanı, üçüncüsü ise hızlı ve güçlü bir model olması. beş inç yedi yüz yirmi p bir ekrana sahip Sony'nin bu cihazında diğer modelleriyle kıyaslayacak olursak benzer bir yapıya sahip. MediaTek'in M T otuz yedi altmış beş işlemcisi var. dört çekirdek bir nokta üç gigahertz işlemci bu. E beş on üç megapiksel arka, beş megapiksellik ön kameraya sahip. bir buçuk gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama alanı var. Xperia E beş sekiz nokta iki milimetre kalınlığında ve yüz kırk yedi gram. Bu üründe ekstra olarak F M radyo ve N F C var. Ekran kalitesi olarak yedi yüz yirmi p olsa da telefonu elinize alınca siz de fark edeceksiniz. Full H D bir ekran gibi duruyor. Bu da telefona artı bir özellik kazandırıyor açıkçası. Tasarım olarak başarılı olan modelde parmak izi okuyucu yer almıyor. Ayrıca Sony'nin genel olarak modellerinde gördüğümüz suya ve toza dayanıklılık özelliği bu cihazda, e, yok. Yani bu cihazda göremiyorsunuz. Anlayacağınız E beş, e, bir fiyat performans telefonu diyebiliriz kısacası. Telefonun sağ tarafında gördüğünüz gibi ses açma, kapama ve güç düğmesi bulunuyor. Telefonu elinize aldığınızda ses açma, kapama ve güç düğmesine kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Sol tarafta ise sim kart ve microSD yuvası bulunuyor. Açıkçası cihazda bir deklanşör tuşunu aradı gözlerimiz. Üst tarafta ise üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Cihazın ön yüzünde bildirim ledi var. Ee, kamera ve A Z'yi görüyoruz buralarda da. L E D ile ilgili sizlere birazdan bir şey anlatacağım. Ee, telefonun arka tarafında on üç megapiksel bir kamera var. Hemen yanında ise tek ledli bir flash, hemen altında ise, e, tek ledli bir flash bulunuyor. Arka kapak, e, çıkartılabilir gibi gözükse de bu mümkün değil. Haliyle cihazın pilini biz değiştiremiyoruz. Arka kamerası on üç megapiksel, ön kamerası ise beş megapiksel olan cihazda kameralardan, özellikle ön kameradan yüksek beklentiniz olmasın. Arka kamerada tek tonlu L E D, e, L E D bir flash var. Hemen şurada, kameranın hemen altında. H D R ve panorama çekimleri yapabiliyorsunuz. Dünyanın en büyük, e, sensör üreticisi olan Sony kamera konusunda daha cesur davranabilirdi bence. Orta segment bir telefon kamerası diyebilirim. E, kamera performansı olarak büyük beklentinin içine girmeyin. Hakeza hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz.
iki bin yedi yüz miliamper bir bataryası var. Dediğim gibi arka kapak çıkmadığı için cihazın pilini bizim değiştirmemiz söz konusu değil. Sony bu üründe iki güne kadar dayanan bir pil özelliğinden bahsetmiş. Yalnız cihazı çok yoğun bir şekilde kullanırsanız bu mümkün değil. Anlayacağınız cihazı gün içerisinde şarj etme gereği duyabilirsiniz. Demin de bahsettiğim gibi telefonun ön yüzünde bulunan bildirim ledi ile ilgili bir şey söyleyeceğim demiştim. Ee, Sony malzeme konusunda çok da hassas davranmamış açıkçası. Özellikle bu telefonda E beşten, E beşte bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ön yüzde bulunan bildirim ledinin yansımasını arka tarafta rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hatta ledin güçlü olması kenarlardan da sızmasına neden oluyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya, fiyat konusuna. Fiyat bana biraz yüksek geldi. Ee, şu an akıllı telefon pazarında yeni alan E beşin fiyatı dokuz yüz bin T L arasında değişiyor. Ee, aynı özelliklerde diğer telefonlara baktığımızda fiyatı biraz daha düşük olabilirdi diye düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, E beş genel olarak bu şekilde. Umarım inceleme videomuzda aklınızda olan sorulara cevap bulmuşsunuzdur. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir inceleme videosu ile karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.